Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? A. PTT'ye uğrayıp geri geleceğim. Doğru. B. TBMM'nin doğru arkadaşlar. C şıkkı TRT'ye doğru. D şıkkı BM'nin olması gerekiyordu. Arkadaşlar Birleşmiş Milletler'in uzun okunuşa uygun ek getirilmiş. Yanlıştır. Bunun doğrusu ne olacaktı arkadaşlar? BM'nin olacak. Çünkü büyük harflerle yapılan kısaltmalara getirilen eklerde kısaltmanın son harfinin okunuşu esas alınır arkadaşlar. Ve E şıkkı da ABD'nin derken doğru olmuş. Aradığımız cevap yanlış olan D şıkkıdır arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yapılmamıştır? A. Resimlerimde, heykellerimde, bütün çalışmalarımda Anadolu kültüründen çok faydalandım. Var mı yazım yanlışı? Yok arkadaşlar. B'ye bakalım. Konuşmaların hepsinde ABN. AB Avrupa Birliği arkadaşlar. AB kısaltmasının uzun okunuşu Avrupa Birliği. Yani getirilen ek uzun okunuşa uygun olmuş. Avrupa Birliği'ne şeklinde olmuş. Yanlıştır. Bunun doğrusu ne olmalıydı arkadaşlar? AB'ye olmalıydı. Çünkü kural neydi? Büyük harflerle yapılan kısaltmalara getirilen eklerde kısaltmanın son harfinin okunuşu esas alınır kuralı vardı. Yani aradığımız cevap B şıkkıdır. C'ye bakalım arkadaşlar. Siz de diğer insanlar gibi sıranızı bekleyecek misiniz? Burada bir hata yok. D. Yılların yorgunluğunu üzerinden atamamış insanlara rastlayacaksınız bu evde. Burada da yok. E. Şampiyonluk uğrunda pek çok zorluğa göğüs gerdi bu takım. Burada da yok. Aradığımız cevap Bursa'dır. Evet, başka bir soru. Aşağıdakilerin hangisinde kısaltmalarla ilgili bir yazım yanlışı vardır? A. ÖSS'yi derken bakın doğru. Çünkü tamamen büyük harflerden oluşan kısaltmalara kısa okunuşa uygun ve kısaltmanın son ünsüzüne uygun bir ek getirilir. Doğru. B. TÜBİTAK derken yine kısa okunuşa uygun ek gelmesi lazım. TÜBİTAK derken doğru, kısa okunuşa uygun ek getirilmiş ama burada bir başka hata var. TÜBİTAK derken kısaltmanın son ünsüzü bakın sert. K sert ünsüz, fıstıkçı Şahap'taki ünsüzlerden birisi olan K'dir. Buradaki dan eki yanlış olmuş çünkü Ekten önceki son ünsüz sert olduğu için ekin ilk ünsüzü de sert olmalı. Arkadaşlar doğrusu TÜBİTAK'tan olmalıydı. Çünkü bir kelimeye gelen yumuşak ünsüzle başlayan ekler kelimenin son ünsüzü yumuşaksa yumuşak olur. Kelimenin son ünsüzü sertse sert olur. Burada hata var arkadaşlar. Cevap B'dir. Kuralı hatırlayalım. Sert ünsüzle biten kısaltmalar ek aldıkları zaman okunuşta sert ses yumuşatılmaz. Evet. C'ye bakalım arkadaşlar. AETY derken doğru yazılmış. D'ye bakalım. TRT'nin derken yine doğru. E şıkkında TVD derken yine doğru getirilmiş ekler. O zaman aradığımız cevap ne olacak? Bursa olacak. Başka bir soru. Aşağıdakilerin hangisine kısaltmaların yazımıyla ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? A. DSİD. Bakın tamamen büyük harfle oluşan kısaltmalarda kısa okunuşa uygun ek getirilmiş. Doğru. B. TDK. Bakın Türk Dil Kurumu uzun okunuşudur. Buna na eki getirilmiş. Yani uzun okunuşuna uygun bir ek getirilmiş. Kural neydi arkadaşlar? Büyük harflerle yapılan kısaltmalara getirilen eklerde kısaltmanın son harfinin okunuşu esas alınır. Doğrusu ne olacak arkadaşlar? TDKY olacak. Aradığımız cevap Bursa. C'ye bakalım. Bu yıl sınavı TÜBİTAK'ın, bakın TÜBİTAK doğru yazılmış getirilen ek kısa okunuşa uygun getirilmiş. D'ye bakalım. PTT'den derken bu da doğru yazılmış. E şıkkında MEB-E derken bu da doğru yazılmış. Aradığımız cevap Bursa'dır arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kısaltmaların yazımıyla ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? A şıkkı. Kardeşim ÖSS NA. Bakın burada yanlışlık var. Kural neydi? Tamamen büyük harflerden oluşan kısaltmalara getirilen ek kısa okunuşa uygun ve son ünsüze uygun olur. Bunun doğrusu ÖSSY olması gerekiyor. Buraya getirilen NA eki kısaltmanın uzun okunuşuna uygun olmuş. Üniversite seçme sınavına yanlıştır arkadaşlar. Aradığımız cevap A şıkkıdır. B'ye bakalım. 15. yüzyılın ikinci yarısında yaşamış bu şair. Burada doğru yazılmış arkadaşlar. Yüzyıl küçük harflerle yapılıyor. Uzun okunuşa uygun bir ek almış. Evet.
Kural neydi? Küçük harflerle yapılan kısaltmalarda uzun okunuşa uygun ek getirilirdi. 15. yüzyılın uzun okunuşuna uygun ek gelmiş, doğrudur. C'ye bakalım. Doktor Mehmet Bey derken arkadaşlar doğru. Doktor kelimesinin kısaltılması DR şeklindedir. Doğru yazılmıştır. D şıkkında ODTÜ'de derken tamamen büyük harfle oluşan kısaltmaya kısa okunuşa uygun ek getirilmiş, doğrudur. E şıkkında MTA'ya derken yine doğru yazılmıştır. Çünkü kısaltmanın tamamı büyük harften oluşuyor ve kısa okunuşuna uygun getirilmiş. Bizim aradığımız cevap yanlışlık yapılan şık A şıkkıdır. Dersimi takip ettiğiniz için teşekkür ederim.